Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün Minecraft Hayatta Kalma serisinin 5. bölümünü çekeceğim. Geçen biraz acele ettik. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bölümde de artık evi güzelleştirelim. Sonraki bölümde yine madene ineceğiz bir bölümlük. Arkadaşlar evi nasıl güzelleştireceğiz? Eve cam yapacağız. Bildiğiniz cam. Yani Minecraft'ta cam yapılabilir. Bunu herkes biliyor tabii ki de. Boşuna anlatıyorum. Dur. Hoppala. Tamam. Bence iyi olacak gibi. Bir de şuraya yapayım. Üst kat çıkacağım. Alt kat çıkmak. Bence alt katı genişletmek daha saçma olur. Saçma olmaz mı yani? Yani cam olsun yani. Çok büyük bir şey de yapmayacağım zaten. Şimdi dur. Ne yapıyorsun lan sen? Lan mal gibi kazıyoruz. Hadi hadi. Ah. Tamam. Lan hayır yapma oğlum, yapma yapma yapma. Niye böyle takılmalar oluyor? Abi yemek lazım. Çok az mı yemeğim var? Bakayım. 3 tane pişmemiş etim var. Bunları yiyeceğim. Tabii pişirerek. Ama böyle dıdın sesi ikide bir gelirse ben yapamam ki bunu kardeşim. Gelmesin yani sesini. Üf. Ya ne yapıyorsun ya? Dur lan, alacağım şey. Allah Allah. Hop iyi. Bari. Çabuk lan açın. Ah iyi. İyi. Ya neydi ya? Hoppa.
Oh be. Aha bir tane olmuş. Bir tane daha olsun. Evet hadi ol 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 ol. Hadi ya. Heh. Kon. İyi kapıyı kapatmış. Şu anda benim duyum sizi inşallah siz bilmiyorsunuzdur. Yoksa yeniden çekerim bütün her şeyi kırıp falan. Hadi ya. Lan bir tane mi can yaptım bu kadar süre? Hadi lan. Cam nerede? Os. Ben bir de şey yapayım. Crafting'de ne yapsam? Nasıl yapılıyordu lan? Öyle mi? Çit yapımını göstereceğim de. Bir dakika. Çabuk yapalım. Böyle değildi de şöyleydi galiba. Dur. 3 tane olması şart değil de. Ben bir şeyi yanlış mı yapıyorum? Böyle mi oluyor? Hayır. Şöyle nasıl çit yapılıyor lan? Bir dakika lan. Dur. Çit kapısının nasıl yapıldığını biliyorum da. Böyle miydi abi? Yok. Bir dakika bir internette bakayım kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Bir şey değil ya. Ne bir dakika oyun ne demek 2 dakika? Hop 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 hop. Tamam. Güzel. Şunu ve şunu şöyle alırsak merdiven yaparız. İnadına bir tane düğme yapacağım. Bu düğmeyi de buraya koyayım.
Evet. Şöyle yatalım. Evet, yatıyoruz. Ya benim sesim az geliyor kesin ya, değil mi? Veya normal mi geliyor, iyi mi geliyor hala bilmiyorum. Peki ben şimdi nasıl yapacağım? Şurayı bir şöyle yapayım. Ondan sonra ha tamam, buraya koyuluyor mu diye baktım. Tamam. Tamam. Az. Oğlum ne oluyor lan? Burada hata ben. Kesin hata. Evet. Tamam, yaptık. Hoppa. Şöyle. Tamam. Hop hop. Oha. Tamam. Koy. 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 Tamam. Evet. Böyle evinizi genişletin, yoksa fazla malzeme bulamayabilirsiniz. Yapamayabilirsiniz. Yani nereye koyacaksınız bütün şeyleri ve tamam. Son kata geldik. Hop, tamam. Niye bu kadar küçük bir yerin işince gidiyor? Durun. Daha var mı? Yok ben. Ve şimdi birazcık daha aldım. Keselim. Ama şeyim yok. Hoppala.
Hadi hadi. Tamam. Ya eve bak ya. Hop hop hop. Bunun üstünde cam yapacağım fantezi olsun diye. Ve tam 4 camım var. Şansıma tüküreyim. Ama buraya da şey yapabilirim aslında. Veya gerek yok. Işık vursun diye. Şöyle. Bir de canavar spawn olmasın diye meşalem varmış. Nereye koyayım? Buraya. Ve de buraya falan. Yeter bu. Bir tane. Üstte taşıyabileceğim eşya var mı? Yok herhalde. Bir tane daha sandık yapayım. Hatta bir sandık daha yapsam iyi olur. İyi. Çünkü buraya en gereksiz şeyleri koyarım. Burası benim chest oluyor sandık. Tamam. Chest ben. Hop. Shift basarak yapıyorum bunları. Tamam. Ne kadar olmuş? İyi. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destekleyebilirsiniz. Like atarsanız da sevinirim. Hoşçakalın.